Herkese merhabalar. Bugün bir Mayıs. Bursa'da sendikalar, partiler, kurumlar, kuruluşlar, işçiler, emekçiler, herkes alanlarda bir Mayıs'ı kutlamak için kent meydanına doğru yürüyorlar. Burası Çarşamba Pazarı, Suriyelilerin yoğunlukta olduğu bir alan. Sizlere bugün bir Mayıs'tan bir takım görüntüler sunmaya çalışacağım. Sokağın nabzına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videolarımıza yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bağımsız gazeteciliğe bu şekilde destek verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kapalı bir hava var. Sabah yağmur yağdı. Ee, işçiler, emekçiler, kadınlar, erkekler e, kent meydanına doğru çarşamba pazarından yürümeye başladılar. Kortej biraz sonra kent meydanındaki miting alanında, oluşturulan miting alanında buluşacak. Babasının yanında bir çocuk. O da bir Mayıs'ı kutluyor. Evet. Finotex Homes işçileri disk Birleşik Metal. Kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Hep aynı sloganlar. Ya. Evet. Annesi çocuğa çikolata verdi.
Emekçinin olacak.
Evet.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Muhtemelen bu işçiler haklarını alamıyorlar veya istedik yani haklarını alamıyorlar. O yüzden böyle zafer direnen işçilerin olacak diye slogan atıyorlar. Şu anda gelen kortej Tüm İş Sendikası'na bağlı işçiler. Çocuklar var önde, ellerinde pankartlar var, ilginç pankartlar var. Krizin faturasını ödeyeceğiz, tüm ödetece, ödeteceğiz. Ödemeyeceğiz, pardon. Ödemeyeceğiz diyor. Ama ödüyoruz. Krizin faturasını vatandaş ödüyor. Gelir vergisi on. Tüm iş. Sendikalar örgütlenmesi, önündeki engeller kaldırılması gerekiyor diye demişler. Bu hanımefendi yorulmuş. Bayağı yorulmuş. Zor yürüyor. Taşıyoruz, yetişiyoruz, geçinemiyoruz. Bazılarını okuyamıyorum, kusura bakmayın. Evet. Taşıyoruz, yetiştiriyoruz ama geçinemiyoruz demişler. İşte. Görüyorsun.
Şunu da belirtelim, yoğun güvenlik önlemleri var. Ee, bariyerlerin önünde, arka tarafında duran polis memurlarını görüyorsunuz. Aşağı yukarı her üç metre aralıkla sivil, üzerlerine önlük giyinmiş polis memurları var. Yoğun bir güvenlik önlemi olduğunu söyleyebiliriz Bursa'da. Yani bu da bir gelenek. bir Mayıs'larda güvenlik önlemleri had safhada oluyor. Dev Sağlık İş, diske bağlı sendikalar e, ellerinde pankartlarla yürümeye devam ediyorlar. Klasik ve gelenek haline gelen bir Mayıs direnişi. Burası bir kere daha hatırlatalım. Çarşamba Pazarı, Suriyelilerin yoğunlukta olduğu evet. Taşkınlık yok, gürültü yok, e, provokasyon yok. El sallıyor emekçi, emekliler. Evet, bir alkışın simit var. Görüyorsunuz. Simide muhtaç ettiler bizi diyor. Evet.
Şimdi biz bir köy saniyeler gibi
Evet, kent meydanına yaklaşıyor kortej. Suriyelilerin dönerci dükkanı. Türkiye Komünist Partisi. Suriyelilerin dükkanlarını gösterelim böyle. Burada karşıda da var mesela.
Arkada kaldım.
Kuyumcu. Görebiliyorsunuz. Gösterelim. Çocukların çok ilginç bir pankartı var. Yenemezler canım. Evet. Eğitim sen. Keske bağlı eğitim sen. Anneleri ve babalarıyla birlikte bir Mayıs'a katılmışlar. Yenemezler canım pankartıyla alana yürüyorlar. İşçiler düdük götürüyorlar. Evet, alana düdük götürerek giriyorlar.
Düdüklerle, alkışlarla yürüyelim. Annesinin sırtında. Tüm Belsen işçileri, emekçileri alana giriş yapıyor. Yapı Yolsen Bursa Şubesi. K H K'lılar K H K zulmüne son. K H K ile işinden olanlar da bir Mayıs'ta e, ellerinde pankartlarla e, alana gel- geliyorlar. K H K ülkemizin beyin kanamasıdır diye bir pankart var. İnegöl K H K platformu. Maalesef büyük bir yara, büyük bir eziyet ve büyük bir mağduriyet. Evet, Kamu İş Sendikası Özkan Renault önünde yürüyor. Onlar da Birleşik Kamu İş Federasyonu Bursa İl Başkanlığı pankartı ve arkada işçiler, emekçiler alana doğru giriş yapacaklar. Şu anda bekletiliyor burada. Biraz sonra e, güvenlik kontrolleri bittikten sonra alana alınacaklar. bin dokuz yüz yetmiş yedide İstanbul Taksim'de e, katledilenleri e, fotoğraflarının olduğu bir Mayıs katliamını unutmadık, unutmadık, unutturmayacağız. Tüm Emekli Sendikalar Bursa Şubesi alana giriş yapıyor. Ç G D Bursa Şubesi de Yüksel Baysal, İYİ Parti Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu. <laughs> Evet, alana girmek üzereler. Anlamlı bir pankartla alana geliyor. Kapitalizm kirletir. Evet. Bursa Kent Konseyi.
Evet. T O P, Türk Mühendis ve Mimarlar Odası Birliği alana giriş yapıyor. Mimarlar Odaları. Bursa'nın betonlaşmasına biraz sessiz kalan mimar bunlar.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Bir baba evladıyla birlikte bir Mayıs alanına giriyor. Bursa Barosu da alana giriyor.
Hani şimdi biz bir masaldan gibi ışıklı caddelerde mağazaları.
Avukatlar.
Hani bunlar yetmiş yedi katlı imara candan mağazalardı. Hani şimdi biz
Bursa Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası da
açılır
ellerinde pankartlarla kent meydanına doğru ilerliyorlar. Hakları Derneği bütün dünya işçileri için pankartıyla alana girmek üzereler. Evet. Ciao Bella. Ciao. Ciao Bella, ciao Bella, ciao, ciao, ciao. Devrimci Gençlik Dernekleri ellerinde pankartla alana giriyorlar. bir Mayıs geçti, ablukayı dağıtacağız. Halk evleri. Evet. Bugün bir Mayıs. Sorumluyu sağda solda arama, koltuklarda ara. Bugün bir Mayıs. Burası Bursa. Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde görevli polis memurları alanın etrafında konuşlanıyorlar.
Arkadaşlarımızın da alana girişiyle birlikte hakikaten muazzam bir nehir oluşturdu. Ve alana girecek olan dostlarımızı görme şansımız kalmadı. Elimizdeki sıra aşağı yukarı bize doğruyu gösterecektir. Biz zaten Bursa Gel...
İki tane hanımefendi işçileri alkışlıyor.
Artvin'den Uludağ'a emek bizim, memleket bizim. Aslen. Ha. Valla Uludağ bilmem de Bursa Ovası katledilmiş durumda. Artvin pankartı taşıyan hanımefendiler, beyefendiler. Kadınlar itaat yok, isyan yok pankartıyla yürüyorlar.
Sokaklarına, meydanlarına terk etmiyoruz.
Evde, işte, ücrette eşitlik, herkese demokrasi. Genç Feministler Federasyonu'ymuş. Görün, Türkiye Emekliler Partisi. Evet.
İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük.
Emek yoksa zenginleri iyi.
İradene sahip çık, Bursa, uyuma, iradene sahip.
Gençler koşuyorlar. Gençler koşuyor. Şöyle arkadan gösterelim arka tarafı. Acayip bir kalabalık var. C H P milletvekili, belediye başkanları, Gemlik Belediye Başkanı var, Mudanya Belediye Başkanı var, Hasan Boztürk var. Alana yürüyorlar. Nurhayat Altaca Kayışoğlu da var, onu da unutmayalım. C H P'liler. Sağ ol.
Bak işte ormanı çıkaracaksın.
Burada İmamoğlu pankartı var.
C H P Osman Gazi Teşkilatı, onlar da alana giriyorlar. Meclis üyesi var burada, Hikmet Bülent Akça. Evet. Ellerinde pankart var. Yaşasın kadın dayanışması. Kardeşim bir tanesi de eline köpek almış. Şaka gibi ya. Oradan bir Mayıs'a getirdi. <laughs> Hay Allah ya. Osman Gazi Teşkilatı'ndan C H P Osman Gazi Teşkilatı köpekle gelmiş. Evet, alana girdim. Alandan da biraz sizlere görüntü çekmek istiyorum. Burada uyumuş annesinin yanında diğer bir vatandaş da maalesef cep telefonunu oynuyor. Kurtulamadı bu çocuklar cep telefonunu oynamaktan. Maalesef. Buraya banklara oturmuşlar. Emekliler, işçiler. Bunlar, bu insanlar bu memleketin evlatları. Evet. Evet.
C H P Orhaneli aramızda. Hoş geldiniz sevgili dostlar, hoş geldiniz.
C H P İnegöl, hoş geldiniz dostlar. Hoş geldiniz bir Mayıs alanına.
İnsanlar boş buldukları yerlere oturmuşlar, yorulmuşlar. Evet. Şurada gösterim halay çekiyorlar.
Boşlukları tamamlayalım arkadaşlar. Birbirimize alan açalım. Daha çok gelen arkadaşımız var.
Burada da küçük bir halay grubu var.
C H P İnegöl alana giriş yapıyor. Hoş geldiniz dostlar.
İnsanlar var.
C H P Genç, Gemlik, Gençlik Kolları burada. Hoş geldiniz gençler.
Babasıyla birlikte. Evet. Burada da beş kişilik bir halay grubu. Evet. Sendikalı ol, diskli ol.
C H P Yenişehir. Hoş geldiniz Yenişehirliler.
Burada yaşlı hanımefendiler var.
Arkadaşlar boşlukları tamamlayalım.
Alanda çocuklar var, kadınlar var, başörtülüler var.
Arkadaşlar daha o kadar çok gelen var ki. Lütfen safları sıklaştıralım.
Herkes var.
Daha yakın omuz omuza duralım.
Şu e, bir hususun altını çizeyim. Özellikle gençler yoğunlukta. bir Mayıs'ta alanda, meydanlarda, sokaklarda ve caddelerde gençler yo- yoğunlukta. Burada da Devrimci Gençlik Derneği üç kişi halay çekiyor. beş oldu. yedi oldu. H D P İl Örgütü de e, alana girdi. Buradan Sırrı Süreyya'ya da Allah şifa versin diyoruz. Evet. H D P'liler alana giriş yaptılar. bir Mayıs yaşasın. İşçiler barış. Bir güvercin. Yeşil Sol Parti de alana girdi. Ellerinde pankartlarla. Pankartı tutan abilerimizi görüyorsunuz. Yaş ortalaması yetmiş. Ve devam edelim. Şöyle görüyorsunuz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz gençler.
Ezilenlerin Sosyalist Partisi de ellerinde pankartlarla kent meydanında girmiş oldular. Kent meydanındalar.
Bağımsız Direniş Sendikası'nın pankartı ve pankartı taşıyan emekçiler. Size bir Mayıs Bursa'dan, sizlere Bursa'dan bir Mayıs'ta işçilerin yürüyüşünden, attıkları sloganlardan, açtıkları pankartlardan göstermeye çalıştım. Sokağın nabzını buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bağımsız gazeteciliğe ancak böyle şey, e, destek verebilirsiniz. Yüksel Baysal da Orhan Sarıbal'la Ç G D Bursa Şube Başkanı. Çocuklar zafer işaretiyle alana giriyorlar. Emek Bursa İl Örgütü de alana giriş yapıyor. Kürtçe, Kürtçe, Türkçe, Arapça e, pankartta bir Mayıs kutlanmış. bir Mayıs kalabalığını bir de böyle gösterelim. Burada platform şu anda bu meydanda benim tahminime göre yaklaşık üç dört bin kişi bir kalabalık var. Onu da belirtmiş olalım. Buradan da sizlere bir görüntü paylaşmış oldum. Sizlere alanlardan, sokaklardan ve caddelerden görüntüler aktarmaya çalıştım. Sokağın nabzına abone olmayı her zaman hatırlatıyoruz. Ee, videolarımızı izlemeyi, bildirim zilini açmayı, yorum yazmayı, videolarımızı paylaşmayı ihmal etmeyin. Bağımsız gazeteciliğe bu şekilde destek verebilirsiniz. Bu söylediklerimin tamamı bedava. Evet. Çarşamba pazarı giriş alanını görüyorsunuz. Ve yakınlaştırayım ben size videoyu. Oradan bir kalabalık kortej, yaklaşık beş yüz kişilik bir kalabalık alana giriş yapmak istiyor.
Hoş geldin.
Son olarak işte güvenlik önlemleriyle ilgili polis memurlarının araçlarını görüyorsunuz. İleride TOMA var. Polis otobüsü var. Herhangi bir probleme karşı önlem alınmış. Bu otobüslerle biliyorsunuz gözaltı yapılıyor. Onu da belirtmiş olalım. Aynı zamanda e, görevli polis memurları bu araçlarla geldikleri yere gidiyorlar. Burası Bursa. Bugün bir Mayıs.